Müge Anlı, çok sert, tane tane ve imalı bir ses tonuyla. Bana bak Semra Hanım, şu oturuşuna, şu çalımına, şu kibrine iyi bak. Birazdan o bacak bacak üstüne attığın bacakların titreyecek, o burnundan kıl aldırmayan tavrın yerle bir olacak. Sen bu çocuğu, merhum eşinin sana emanet ettiği bu yetimi babasının cenazesi daha kalkmadan, helvası kavrulmadan kapı dışarı ettin. Ne dedin Mert'e? Burası benim evim. Tapusu kocamdan bana kaldı. Sen fazlalıksın. Git başının çaresine bak. Dedin mi demedin mi? O kış günü kar yağarken çocuğun eline bir çöp poşeti verip sokağa attın mı atmadın mı? Attım. Ev benim değil mi? İster atarım ister tutarım. Diyorsun ya hani. İşte orada duracaksın Semra Hanım. Çünkü o çok güvendiğin, benim diye sahiplendiğin ev kiminmiş biliyor musun? Bu elimdeki tapuda kimin adı yazıyor biliyor musun? Sen kocan öldü, meydan bana kaldı sandın ama rahmetli kocan senin ne mal olduğunu biliyormuş ki ölmeden önce son hamlesini yapmış. Şimdi bu tapuya bak ve o valizini topla Semra Hanım. Çünkü o kapıdan kovulan Mert değil sen olacaksın. Müge Anlı. Evet sevgili izleyiciler, bugün yine vicdanları kanatan, bir insan bu kadar mı kötü olur dedirtenle bir olayla karşınızdayız. Masal değil bu, külkedisi hikayesi değil, hayatın ta kendisi. Ama bu hikayede kötü kalpli üvey anne kazanmıyor. Bu sefer adalet kazanıyor. Yanımda oturan hanımefendi Semra Hanım. Kendisi merhum Rıfat Bey'in ikinci eşi. Rıfat Bey. Eşi vefat edince oğlu Mert küçük kalmasın, boynu bükük büyümesin diye Semra Hanım ile evleniyor. Mert o zamanlar on yaşında. Semra Hanım eve gelir gelmez o küçük çocuğa hayatı zindan ediyor. Babası varken melek, babası yokken şeytan. Çocuğu aç bırakmalar, odasına kitlemeler, annen öldü, baban da ölürse seni sokağa atarım diye tehdit etmeler ve korkulan oluyor. Rıfat Bey geçen ay kalp krizinden vefat ediyor. Adamcağız toprağa veriliyor. Daha taziye evinde Kur'an okunurken Semra Hanım Mert'in odasına giriyor. Kalk diyor. Topla pılını pırtını. Bu ev artık benim. Kanunen eşiyim. Miras bana kaldı. Seni beslemek zorunda değilim diyor. yirmi yaşındaki genci babasının hatıralarıyla dolu o evden o kış kıyamette kapının önüne koyuyor. Mert günlerdir parklarda yatıyor, komşular idare ediyor. Semra Hanım'a sorduğumuzda ne diyor? Huzursuzluk çıkarıyordu, bana saygısızlık yapıyordu diyor. Semra Hanım, hoş geldiniz demeyeceğim. Vicdanınız rahat mı? O çocuk babasının emaneti değil miydi? Kamera Semra'ya zoom yapar. Semra aşırı makyajlı, üzerinde abartılı takılar olan sert yüzlü bir kadındır. Kameraya bakarken bile küçümseyici bir tavrı vardır. Semra kendini savunurken bile saldırgan.
Müge Hanım, siz olayı tek taraflı dinlemişsiniz. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Ben o çocuğa on yıl baktım. Saçımı süpürge ettim. Ama o ne yaptı? Nankörlük etti. Babası ölünce bana diklenmeye başladı. Bu ev babamın deyip durdu. Ben de ona haddini bildirdim. Kanun var, nizam var. Rıfat benim kocamıdı. Ölünce mal kime kalır? Karısına kalır. Miras hukukunda eşin payı bellidir. Ben de hakkım olan evde huzursuzluk çıkaran birini istemedim. Attım evet, benim evim, benim mülküm. Tapu benim üzerime geçecek veraset ilamından sonra. Mert Efendi gitsin çalışsın, kendi evini tutsun. Kazık kadar adam oldu, üvey anasının eline mi bakacak? Müge Anlı sinirden kalemi masaya fırlatır. Kazık kadar adam dediğin çocuk, üniversite öğrencisi Semra Hanım. Babası okusun diye didinmiş. Sen çocuğu okulundan da ettin, evinden de ettin. Babası ölünce diklendi diyorsun. Mert, doğru mu oğlum? Sen üvey annene saygısızlık ettin mi? Mert, gözleri dolu dolu, sesi titreyerek. Hayır Müge abla, ben asla saygısızlık etmedim. Babamın hatırı var diye sustum hep. Babam varken bana oğlum derdi. Babam kapıdan çıkınca besleme derdi. Babam öldüğü gün mezarlıktan döndük. Ağlıyordum odamda. Geldi kapıyı tekmeledi. Ne zırlayıp duruyorsun, kafamı şişirdin dedi. Sonra dolabımı açtı, kıyafetlerimi yere attı. Bu ev benim, baban öldü, senin koruyucun bitti. Defol git bu evden, tapu benim hakkım dedi. Ben yapma Semra anne, gidecek yerim yok, okul bitsin bari dedim. Dinlemedi. Polis çağırırım, hırsızlık yaptı derim diye tehdit etti. Korktum çıktım. Şevki Hoca gözlüğünü indirip Semra'ya bakar, başını sallar. Semra Hanım, Allah'tan korkunuz yok mu sizin? Yetim hakkı yemek ateş yemek gibidir. O çocuk size babasının emaneti. Miras hukuku diyorsunuz, kanun diyorsunuz. Ama İslam hukukunda da, vicdan hukukunda da yaptığınız zulümdür. Bir yetimi sokağa atmak, hele ki babasının evinden kovmak, bu vebalin altından kalkamazsınız. O evin duvarları üzerinize yıkılır manevi olarak. Benim evim deyip duruyorsunuz. Mülk Allah'ındır. Biz emanetçiyiz ama siz emanete hıyanet etmişsiniz. Semra pişkin pişkin. Hocam siz vaazınızı camide verin. Burası hukuk devleti. Rıfat benim kocamıdı. Malı mülkü bana kaldı. Çeyrek hisse, yarım hisse neyse alırım. Gerisini de satar parasını veririm çocuğa. Ne hali varsa görsün. Ama o evde oturtmam. Benim özel hayatım var. Dul bir kadınım. Belki yeniden evleneceğim. Evimde fazlalık istemiyorum. Müge Anlı ayağa kalkar, masanın ortasına gelir. Bak bak bak. Ağzındaki baklayı çıkardı. Yeniden evlenecekmiş, evde fazlalık istemiyormuş. Semra Hanım, sen Rıfat Bey'in kırkı çıkmadan bunları planlamışsın. Belli ki o evi satıp parasıyla gününü gün etmeyi, Mert'i de sefil etmeyi kafaya koymuşsun. Ama Evdeki hesap çarşıya uymadı Semra Hanım. Rıfat Bey senin sandığın kadar saf biri değilmiş. Senin o çocuğa yaptıklarını, o gizli eziyetlerini belki de hissediyordu. Ya da senin para gözlü olduğunu biliyordu. Rahmetli Rıfat Bey, ölmeden tam altı ay önce çok sessiz sedasız bir işlem yapmış. Elimde ne var biliyor musun? Semra'nın yüzündeki o kendinden emin ifade bir anlığına bozulur. Gözlerini kısıp belgeye bakar. Ne yapmış? Vasiyet mi yazmış? Bozarım ben onu, saklı payım var diye mırıldanır. Müge Anlı, vasiyet değil Semra Hanım. Vasiyet olsa itiraz edersin, dava açarsın, yılları alırsın. Rıfat Bey işini sağlama almış. Bu elimdeki belge o senin benim evim diye böbürlendiğin, kovdum diye övündüğün evin tapusu. Ve bu tapu tam altı aydır Mert'in üzerine. Rıfat Bey evi ölünceye kadar bakma akdi ile değil, doğrudan satış yoluyla oğluna devretmiş. Üzerinde de kendi intifa hakkını, kullanım hakkını koymuş. Yani ben ölene kadar ben otururum. Ben ölünce ev tamamen oğlumundur demiş. Rıfat Bey vefat ettiğine göre o ev şu saniyeden itibaren tek bir kişinin malıdır. O da yanımda oturan, sokağa attığın Mert'tir. Senin o evde, o tapuda, o mülkte toplu iğne başı kadar bile hakkın yok Semra Hanım. Sıfır. Stüdyoda alkış tufanı kopar. Seyirciler helal olsun Rıfat Bey'e diye bağırır. Semra olduğu yerde donup kalır. Yüzü kireç gibi olur. Ağzı açık kalır. Kekelemeye başlar. Semra ayağa fırlar titreyerek. Yalan, yalan söylüyorsun. Yapamaz. Benden mal kaçıramaz. Ben karısıyım. O ev edinilmiş mal. Dava açarım. Tapu iptal davası açarım. O çocuğu süründürürüm. Mert, sen mi kandırdın babanı? Sen mi imza attırdın zorla? Müge Anlı bağırarak. Otur yerine Semra, sesini kes. Kandıran sensin, şeytanlık düşünen sensin. Adam senin ne mal olduğunu görmüş de yapmış. Rahmi Bey, anlatır mısınız? Dava açabilir mi? Alabilir mi evi? Rahmi Özkan gülümseyerek dosyasını açar. Müge Hanım, Rıfat Bey çok akıllıca davranmış. Evi Mert'in üzerine satış göstererek devretmiş. Tapuda harcını ödemiş, resmi işlemini yapmış. Bu bir miras malı değil, Mert'in kendi malı görünüyor şu an. Semra Hanım'ın mal kaçırma iddiasıyla dava açması çok zor. Açsa bile yıllar sürer ve kazanma ihtimali çok düşük. Çünkü Rıfat Bey'in kendi şahsi malıymış. Evlenmeden önce edindiği malmış. İstediğine satar, istediğine verir. Hukuken şu an ev Mert Bey'indir. Semra Hanım o evde fuzuli şagil yani işgalci konumundadır. Mert Bey bugün gidip çık evimden dese polis zoruyla attırır. Müge Anlı, duydun mu Semra Hanım? İşgalciymişsin. Hani benim evim diyordun. Hani kovdum diyordun. Şimdi roller değişti. Mert, oğlum, Tapu senin. Ev senin. Bu kadın seni o karda kışta sokağa attı. Şimdi karar senin. Ne diyorsun? Bu kadın o evde kalsın mı yoksa eşyalarını toplayıp gitsin mi? Mert başını kaldırır. İlk defa dik durur. Semra'nın gözlerinin içine bakar. Müge abla, ben o gece parkta bankta yatarken çok üşüdüm. Ama soğuktan değil, bu kadının sözlerinden üşüdüm. Babamın hatırı için ona anne demiştim. Ama o bana düşman gibi davrandı. Ben onun gibi zalim değilim. Bu kış günü onu sokağa atmam. Ama o evde, babamın hatıralarının olduğu o odalarda bu kadının gezmesini istemiyorum. Süre veriyorum. Bir hafta içinde evimi boşaltsın. Nereye gidiyorsa gitsin. Babamın kokusu sinmiş, o evden çıksın. Semra ağlama krizine girer, sahte gözyaşları döker. Mert oğlum yapma, ben senin annen sayılırım. Babanın hatırı yok mu? Nereye giderim bu kışta? Param yok, pulum yok. Müge Hanım bir şey söyleyin. Affetsin beni. Ben ettim o etmesin. Müge Anlı acımasızca. Şimdi mi annen sayılırım oldu Semra Hanım? Çocuğu kapıya koyarken benim özel hayatım var diyordun. Yeniden evlenirim diyordun. Git evlen şimdi. Kime gidiyorsan git. Mert sana insanlık dersi verdi. Bir hafta süre verdi. O çocuk seni o dakika kapının önüne koyabilirdi. Polis çağırıp attırabilirdi. Senin ona yaptığını o sana yapmadı. Görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Rüzgar eken fırtına biçer. Semra Hanım fırtınasını biçti. O kibirli bakışlar gitti. Yerine yalvaran bir kadın geldi. Rıfat Bey, nur içinde yat. Gözün arkada kalmasın. Oğlunu garantiye almışsın. Bu kadının eline bırakmamışsın. Semra Hanım, bence o bir haftayı iyi değerlendir. Valizini toplamaya başla. Çünkü o evin anahtarı artık gerçek sahibinde. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın yine adaletin peşinde, mazlumun yanında olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.